Yarın sınav var, azıcık daha çalışayım. Bu ne? Fizik. Benim fiziğim iyi ya. Din kültürü ve ahlak bilgisi. Benim dedem hacı, buna çalışmama gerek yok. Bunu şöyle koyayım, bu atılmaz. Bu atılmaz. Coğrafya. Dünya yuvarlak. Bunu bileyim zaten, çözerim ya hepsini. Tarih. Ha, bu en kolayı. 98'de doğdum. Bu Türk Edebiyatı. Edebiyat, edebiyat. Ha. Ben seni sevdim, sana gönül verdim, sen beni sevmedin, bana vermedin. Bu da bir edebiyat ya. Bunların hepsi kolay. Başka zor bir ders yok mu ya? Bugün sınavlar açıklanacak, çok çalışmıştım.
Mertcan, bütün sınavlardan sıfır aldın evladım.